Annemle babam evde yok Gülşah teyze. Hastaneye gittiler.
Biliyorum canım. Ben de seninle ilgilenmeye geldim. Hem sana arkadaşlarını da getirdim güzel güzel oynayasınız diye.
Ama onlar küçük. Benim bilgisayarımı hep açıp bozuyorlar.
Aa, olur mu hiç öyle şey yapmazlar. Heh. Hem sen kocaman oldun biliyorum. Sen kendi kendine çok güzel idare edersin de. Şimdi ocağı falan kullanamazsın. Elini yakarsın hemen lazım diye. Ben geldim size yiyecek bir şeyler yapacağım. Bakın siz de sakın ablanızın eşyalarına zarar vermeyin. Anlaşıldı mı?
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım doğru içeri güzel güzel oynayın. Hadi koş koş. Ah, ben de şuraları güzelce bir temizleyeyim. Ah Elif ah. Sen benim çocuğum için canını tehlikeye attın ya. Artık sana ne yapsam az. Şu mutfaktan başlayalım.
Ya çekil oradan ya.
Ben de oynayacağım. Ben de.
Yaptığını beğendin mi? Bilerek yaptın işte.
Yapmadım. Yapmadım.
Yaptın.
İtme ablamı.
Ah, ne oluyor burada?
Bilgisayarımın meyve suyu döktü.
Ah!
Bilerek olmadı.
İçme, dökülür dedim sana orada. Bozuldu işte senin yüzünden.
O olsun.
Çocuğum ne kadar ayıp. Çabuk özür dile Necla ablandan. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Çocuğum ben size demedim mi kızın eşyalarına zarar vermeyeceksiniz diye?
Ama o da bilgisayarından bizi hiç oynatmıyor.
Allah Allah, istemiyorsa oynatmaz, istemiyorsa elletmez de. Onun bilgisayarı değil mi? Hem onun annesi senin hayatını kurtardı. Sen şimdi ona nasıl böyle terbiyesizlik yaparsın? Canım, gel bebeğim. Sakın üzme kendini, tamam mı? Bak Kudret amcan sana daha yenisini, daha güzelini alır. Tamam mı bebeğim? Hadi öpüşüp barışın bak, siz kardeş sayılırsınız.
Öpmeyeceğim de barışmayacağım da. Onlar benim kardeşim değil.
Elif, ben duyar duymaz geldim. Nasıl koştum bilemedim. Canım, sen benim çocuğum için kendi bebeğini kaybettin ya. Ben nasıl hissettiğimi anlatamıyorum.
Üzülme Gülşah. Ali koyacaktık adını. Çok cesur, çok iyi yürekli, çok akıllı bir çocuk olacaktı hissediyordum. Öyle işte.
Öyle olacaktı tabii. Öyle olacaktı. Ay kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.